Merhabalar, ben Panda kanalından Kuzey. Bugün sizlere Valorant'ta e, karakterleri tanıtacağız ve e, maplerde karakterleri nasıl oynayacağınızı anlatacağız. Bu beta'da olanlar için pek geçerli değil. Yani bu videoyu izlemeseniz de olur, çok bir şey e, anlatmayacağız. Ama eğer oyuna yeni başladıysanız kesinlikle bu videoyu izlemenizi öneriyorum. Hadi başlayalım. İlk karakterimiz, yani bugünün karakteri Omen. Eee Bugün size Omen'i farklı maplerde oynanış taktiklerini göstereceğiz. Ee, her gün farklı bir karakteri yapıyoruz. Diğer karakterleri de beklemeyi unutmayın. Onun için abone olun ve zil tuşuna basın ki diğer karakterlerin de video anlatımı çıktığında görebilirsiniz. Evet, ilk haritamız Haven. Haven'daki e, A, B ve C bölgelerinde hem savunucu hem de saldırıcı olarak, saldıran olarak e, nasıl taktikler uygulayabileceğinizi göstereceğim. Evet, şimdi ilk olarak A long'dan başlıyoruz Haven'da. İlk olarak e, short'a birisi geçiyor mu ona bakın. Eğer short'a birisi geçiyorsa arkadaşınıza info vermeyi unutmayın. Eğer short değil de size doğru, yani long'a doğru geliyorlarsa ilk önce buraya bir smoke atın. Sonra da şuradaki e, kutunun arkasına ışınlanabilirsiniz. Onlar sizin o tarafta olduğunu sanacak. Siz ise arkalarından çok kolay easy bir kill alabilirsiniz. Bu kadar. Ee, short'ta taktik olarak eskiden e, buradaki gördüğünüz boru yoktu. O yüzden buraya rahat pusabiliyordunuz ve ayrıca e, buradaki kutular da daha uzun kutulardı ve buraya smoke atıp tam bu işaretlediğim yere buraya direkt ışınlanarak çok kolay killer alabiliyordunuz ama yeni patch'te e, buralara buralar değişti. O yüzden artık bu taktikler işe yaramıyor ama burada yapabileceğiniz en mantıklı taktik şu. Ee, buraya bir tane smoke atmak. Ondan sonra buraya çıkarsınız. Onlar aimlerini aşağı tarafta tutarken siz üstten kolay yine easy killer alabilirsiniz. Yapacağınız bu. Evet, şimdi Window'dayız alt kısmında. Ee, ilk olarak kesinlikle şurayı e, smoklamanıza gerek yok. Buradan kolay direkt headshotlar alabilirsiniz gördüğünüz gibi. Ee, ayrıca short'u da smoke'larsanız iç tarafını smoke'layın. Yani daha içe doğru smoke'layın. Çünkü arkadaş burada kesinlikle bir arkadaşınız olur ve short'a bakıyordur. Onun engellemek istemezsiniz. Ayrıca buraya sis, sis atarsanız ne olacağını göstereyim. Buraya sis attınız diyelim.
Gölge çıkıyor.
Attacker'sa çok rahat bir giriş sağlamış olursunuz. Çünkü bundan direkt size flash atıp veya duvar atıp çok kolay şekilde site'e girip ölebilirsiniz. Gördüğünüz gibi.
Ayrıca e, Window'dayken buralarda pek fazla durmayın. Birazcık daha arkada durmaya çalışın. Yoksa şimdi göreceğiniz gibi direkt ölürsünüz. Site'den girerken herkes burayı tara tarıyor her zaman ve direkt ölüyorsunuz. Yani burada bu, bu tarafta ve şu tarafta durmayın. Çünkü e, bu duvarlar çok ince. Soğuk gelir, soğuk. Tamam neyse. Çok ince. Direkt mermiler buradan geçer kafanıza. Göstereceğim e, B mid'de, Heaven'da. E, bu sadece Omen için geçerli değil. Bunu her oyunda yapmanız gerekiyor. Eğer Windows'dan kesinlikle birisinin geleceğinden eminseniz hemen şuraya birazcık tarasanız çok kolay easy bir kill alabilirsiniz. Şimdi göstereceğim de e, yine sadece Omen için geçerli değil. Bütün tutucular, yani smoke olan yaklaşık herkes için geçerli. Savunucudayken e, eğer Windows'da birisi olduğunu düşünüyorsanız bu tarafı smoklamayı hiç unutmayın. Çünkü her zaman burada e, çapraz ateşe tutulabilirsiniz. O yüzden burayı smokelayın. Ondan sonra Windows'a rahat bakın ve killinizi alın. Bütün takımın B'den geldiğini, size doğru geldiğini gördünüz. Yapabileceğiniz en iyi şey şuraya bir smoke atıp alacaksınız ışınlanmamız, ışınlanmanızı. Şuraya ışınlanacaksınız. Buradan adamlar sizi hala orada sanarken, şurada sanarken siz onların arkasında ol- oluyorsunuz. Ve yine çok kolay easy kill'ler alıyorsunuz. Bu kadar. Şimdi garaja geldik. Garajda yapmanız gereken çok kolay. Burada iki taktik var. İlk, ilk olarak şunu şunu yapmanızı öneriyorum. Bu genellikle işe yarıyor ama işe yarama, yaramadığı zamanlar da oluyor. Bunu sadece kesinlikle Windows'dan birisinin geldiğini düşünmediğinizde, e, mid'den geldiklerini düşündüğünüzde yapın. Yoksa büyük ihtimalle ölürsünüz. Şu smoke'unuzu görüyorsunuz zaten nereye geldiğini. E, hem kapının hem de kutunun köşesine gelecek şekilde atıyorsunuz. Sonra çok kolay bir şekilde şuradaki kutunun arkasına ışınlanıyorsunuz. Buradan hem dışarıyı gözetleyebiliyorsunuz hem de kim geçerse görebiliyorsunuz. Çok kolay. İkinci yapmanız gerekense, yani eğer onu yapamazsınız bunu yapmanızı öneriyorum. Bir tane yine iki tarafa da değecek şekilde bir smoke atıyorsunuz. Şöyle ayarlayalım. Bir tane de şu karşı köşeye bir smoke atıyorsunuz. Her e, minimap'ten görebilirsiniz zaten. Sonra ışınlanmasını alıyorsunuz ve smoke içine güzelce ışınlanıyorsunuz. Şimdi artık mid'den gelen herkesin arkasındasınız. Bu Windows'da birisi olsa bile geçerdi. Windows'dan gelenlerin de arkasındasınız. Smoke bitene kadar bekleyin. Zaten çok uzun sürmüyor olmuyor smoke'ları ve çok kolay easy bir kill.
Şimdi e, ilk olarak e, C side'ında bu her karakter için geçerli. Herhangi e, ajanı kullansanız kullanırsanız kullanın. E, geçerli bu. C side'ı sizin için e, operatör bölgesi, yani A W P bölgesi. Burada A W P'de çok karlısınız. Çünkü karşı taraftan herhangi bir karakter çıka, çıkartmaz vurabiliyorsunuz. E, burada olabileceğiniz e, farklı yerler var. Mesela buradan bakabilirsiniz. Buradan bakabilirsiniz ve şuralardan bakabilirsiniz. Ee, ama şunu unutmayın ki bir yerden bakınca bir adamı öldürdükten sonra yerinizi değiştirmeyi unutmayın. Yoksa bir sonrakinde e, çok rahat ölürsünüz ve ayrıca smoke atmayı da unutmayın. Çünkü karşınıza gerçek bir M V P player, yani gerçekten çok iyi birisi gelirse içinizden geçer. Şimdi e, normal bir taktik atacağım. On, Omen taktiği. İlk olarak yapmanız gereken buraya smoke'unuzu atmak. Ondan sonra yavaş yavaş ilerleyeceksiniz. Smoke'un en ucuna geldikten sonra bakın map'te nereye ışınlandığınız gözüküyor. Gördüğünüz gibi bakın. Burada çok küçük bulduktan sonra ışınlanıyorsunuz ve çok kolay. Artık hepsi buradan geçenlerin hepsinin arkasındasınız. Geçtikten sonra bu kadar. Şimdi Attacker tarafındayız. Ee, A short'tan nasıl gireceği, Omen'den nasıl gireceğinizi anlatıyorum. Çok kolay ve çok etkili bir yöntem. Ben böyle çok şey e, side aldım. Yapmanız gereken e, smoke'unuzu açıyorsunuz. Bunda şey diğer smoke türünü kullanmanızı öneriyorum bunu. Çünkü e, daha belirgin olması için. Buraya smoke'unuzu atıyorsunuz. Haritada smoke'unuz in, indiğini gördükten sonra shift ile ilerliyorsunuz yavaş yavaş. Shift ile ilerlerken şurada bakın bir kutu var. Kutunun arkasını haritadan görebiliyorsunuz. Kutunun arkasına ışınlandıktan sonra o sizi hala orada sanarken siz onun arkasında oluyorsunuz ve çok kolay alıyorsunuz. Şimdi e, Haven'da B'ye nasıl atı çok kolay B'yi side'de ele geçireceğinizi gösteriyorum. Bakın e, bu modda kullanın zaten daha kolay oluyor. Smoke'unuzu buraya atın. Sonra üst tarafa smoke'unuzu atın. Sonra ışınlanmanızı alın ve yukarı ışınlanın. Bu şekilde çok kolay e, savunmanın arkasına geçiyorsunuz ve kolay kill'inizi alıyorsunuz. E, Haven'daki en etkili ulti kullanma, yani ışınlanma taktiğini göstereceğim. Ee, benim bildiğim kadarıyla ve oynadığım tüm turlarda en etkilisi bu oluyor. Ee, ultinizi direkt Window'da, bakın direkt Window'a değil çünkü Window'da bazen insan olabiliyor. Window'un arkasındaki koridora kullanıyorsunuz. Ultinizi kullandıktan sonra etrafı kontrol etmeyi unutmayın. Buraya geliyorsunuz. Burada adam yokmuş. Buradan çok kolay killlerinizi alabiliyorsunuz.
Evet, diyelim ki bomba sizde ve e, takım etrafınızı kuşattı ve diğer arkadaşlarınız da öldü. Sizin bu durumda yapıp Omen çok karlı bir şey ve eğer ultiniz varsa yapabileceğiniz en mantıklı şey ultinizi kullanıp buraya en uzak side'a, yani C'ye ışınlanırsınız.
Nasıl kaçacaklar?
Işınlandıktan sonra bombayı çok rahat bir şekilde kurabilirsiniz. Evet, bu videodan da bu kadar. Eğer diğer maplerde Omen taktikleri ve diğer karakterlerin her map'teki taktiklerini de öğrenmek istiyorsanız e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, gerçekten beğendiyseniz yorumları da söyleyin. Beğenmediyseniz onu da söyleyin çünkü e, bu bu seri çok şey, nasıl diyeyim, emek istiyor. Biz bayağıdır uğraşıyoruz. Evet, bu videodan da bu kadar. E, bay bay, iyi günler. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.